Daha önceden 16. çizimi yapmıştım. Bu videoda 17. çizimi yapacağım. Yeni başlayanlar için basit ve uygun bir parça. Buradan izometrik bakışa geçiyorum. Parçanın sol yan yüzeyini çizeceğim. Bunun için kullanıcı koordinat sistemini değiştireceğim. Menüden Visualize, buradan da listeyi açıyorum. Parçanın sol yüzünü çizeceğim için buradan Left, solu tıklıyorum. Kullanıcı koordinat sistemi sol yüzeyle paralel olacak şekilde ayarlandı. Buradan da bunu fark edebiliriz. Şimdi sol yüzeydeki kenarları bu düzleme çizeceğim. Dikdörtgen komutu. Başlangıç noktası orijin noktası olsun. Boyutlarını belirteceğim. Genişlik 25, yatayda 25, dikeyde 40. 25, tab 40. Şuradaki boşluğu oluşturacağım. Bu dikdörtgenden bir dikdörtgen çıkaracağım. Dikdörtgen komutu. Başlangıç noktası burası. Boyutları kaç olacak? 25 eksi 15, 10, yatayda 10, dikeyde 40 eksi 25, 15. Fare bu konumdayken yatayda 10, dikeyde 15, Enter. Trimle fazlalıkları atıyorum. Enter. Bu çizimde orijin noktası olarak burayı göstermiş. O yüzden çizimi taşıyacağım. Tümünü seçiyorum. Move komutu, baz noktası. Bu baz noktasını orijine yerleştireceğim. Klavyeden kare sembolünü ekliyorum. Sonra 0,0. Enter. Parçanın profilini oluşturdum. Şimdi kalınlık vereceğim. Görünümü görselleştiriyorum. Kalınlık vermek için 3D Tools Press Pull. Çizimin içini tıklıyorum. Fareyi yana sürüklüyorum. Kalınlık kaç olacak? Burada belirtmiş 30. 30 Enter. Komuttan çıkmak için Enter. Kullanıcı koordinat sistemi burayla uyumlu olmadı. Çünkü kullanıcı koordinat sistemini değiştirmiştik. Orijinal yerine taşımak için buradaki World simgesini tıklıyorum. Şimdi aynı oldu. Parçadaki şu kanalı oluşturacağım. Boyutları yatayda 15, dikeyde 10 ve sol köşeden 5 birim ileriden başlıyor. Bunun için Rectangle komutuyla buraya bir dikdörtgen çizeceğim. Fareyi bu yüzeye yaklaştırdım. Sonra buradaki köşeye yanaşıyorum. Tıklamadan fareyi sürüklüyorum. 5 değerini giriyorum. Çünkü 5 birim sağdan başlayacak. Şimdi dikdörtgen boyutlarını gireceğim. Yatayda 15, tab tuşu, dikeyde 10. Enter. Boşluğu oluşturmak için 3D Tools Press Pull kullanacağım. Çizimin içine geliyorum, tıklıyorum ve sola doğru sürüklüyorum. Sonra tıklıyorum. Komuttan çıkmak için Enter. Evet, boşluk oluştu. Buradaki çizimi Dikdörtgen çizimi seçip siliyorum. Parçayı gizleyeceğim. Diğer çizimleri görmek için parçayı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Isolate. Buradan Hide Objects, nesneleri gizle. Diğer çizimler göründü. Bunların tamamını seçip siliyorum. Gizlediğim nesneyi geri getirmek için burayı da kullanabiliriz. Tıklıyorum. End Object Isolation. Nesne izolasyonunu sonlandır. Parça ölçülendirmesini yaptım. Çizim tamamlandı.